Şehit Başkomiser Miktaş Ataş Atış Poligonu'nda gerçekleşen iki bin yirmi dört yılı ulaştırma araçlarının kaçırılmasına yönelik tatbikatta senaryo gereği teröristlerce ele geçirilen bir yolcu otobüsüne operasyon düzenlendi. Gerçeği aratmayan tatbikatta otobüs ele geçirilerek teröristler yakalandı. Özel harekat polisleri de farklı kulvarda da tatbikatlar gerçekleştirdi.
Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin bayrağın gölgesi. Kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Özel harekat işte geliyor, özel harekat. Hilal bu sokak sokak yazar, kahpe pusu aslanlar gibi savaş. İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
yirmi dört yıl operasyon tatbikatımız sona ermiştir. Arz ederim Sayın Valim. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Basın mensuplarına açıklamada bulunan Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, kahraman polisimizin nasıl eğitim yaptığını ve nasıl sonuçlandığını bize burada gösterdiler. Teröristlerin korkulu rüyasıdır polis özel harekat ve jandarma özel harekat. İkisinin de son yıllarda elde ettiği teknolojiyle birleşince hem hendek operasyonlarında hem de kırsalda askerimiz ve polisimiz büyük bir üstünlük elde etti ve terörü bitirme noktasına getirdi dedi.
Kahraman polisimizin nasıl eğitim yaptığını, bunu nasıl sonuçlandırdığını bize gösterdiler burada.
Teröristlerin e, korkulu rüyasıdır bizim hem özel harekatımız hem de jandarma özel harekatımız. İkisinin de son yıllarda elde ettiği bu üstün güç hem teknolojiyle birleşince hem hendek operasyonlarda hem de kırsaldaki operasyonlarda hem askerimiz hem de polisimiz büyük bir üstünlük elde etti ve terörü bitirme noktasına getirdi. Ve ülke sınırlarımızın da dışına itti. Ülke sınırlarımız içerisinde hiçbir faaliyet gösteremiyorlar çok şükür. Ama her zaman hazır olmaları gerektiğini de biliyoruz. Onun için de arkadaşlarımız sürekli hazır olduklarını kamuoyuna herkese gösteriyorlar.
Tatbikat sonrası İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman katılımcılara yerli üretim ateşli silahların tanıtımını yaptı.
Rica edebiliyorlar efendim.